Efendim Blok ile karşınızdayız. Devrim Danyal bizlere eşlik ediyor. Blockchain ve Kripto Para Akademi kurucusu. Devrim Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Sevgili Şafak Hanım merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi özellikle yoğun bir şekilde Amerika seçimleri öncesinde gözler kripto cephesindeki fiyatlamalarda ki haftanın ortasında görüyoruz Bitcoin'de 70 bin doların üzerini takip ediyoruz değil mi? Bu fiyatlamanın devamını bekler misiniz? Amerika seçimleri ne derece etkili olacak ya da olmaya devam edecek?
Konuştuk konuştuk, artık yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Bir haftadan az kaldı. Gelecek salı günü büyük ihtimalle düğüm çözülüyor olacak ve kripto varlık ekosistemi için yol haritası belirlenmiş olacak. Biliyorsunuz Trump'ın süreç içerisinde anketlerde farklı farklı sonuçlar da hep Bitcoin'e ya da kripto varlıklara desteğinin sürdüğünü gördük. O açıdan baktığımız zaman Kamala Harris'ten bir adım daha önde görünüyor. Şu andaki anketler değerleme olarak farklı noktalar gösterse de Kamala Harris'in de bu sürecin içerisinde yumuşadığını, özellikle yapay zeka ve kripto varlıklar için ciddi anlamda bir destek olacağını, en azından köstek olmayacağını, çok Trump kadar destek olmasa da köstek olmayacağını gündeme getirdiğini hep gözlemledik, gördük. Dün itibariyle biz Cumhuriyet Bayramı coşkusunu yaşarken Bitcoin tarafında da ilk defa 73.700 olan o ilk ATH, yani en yüksek değer seviyesi dün itibariyle denenmiş oldu. Ancak kıramadı. Yaklaşık bir 200 dolar civarında 73.500 lira kadar çıkmasına rağmen 73.700'ün üzerinde çok fazla bir tutunma görülemedik. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi all time high'da satış vermiş olan bütün yatırımcıların çoğunluğu burada fiyatın geri çekilmesine, 1000 dolar kadar aşağı inmesine neden oldu. Şu anda piyasaya baktığımız zaman 2.44 trilyon dolarlık bir hacme gelmiş durumdayız. Özellikle Bitcoin'in dominansı altcoin'i merak edenler için hep önem taşıyor. Bunu her sohbetimizde dile getiriyoruz. Şu anda %59 civarına çıkmış durumda. Ne zamanki 60'ın üstüne 60-61'lere gelmesi halinde o andan itibaren de altcoin'lerin de yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacağını göreceğiz. Hacim olarak baktığımız zaman Bitcoin şu anda 1,5 trilyon dolar civarında. Ethereum'un hala 2600-2700 seviye bandında salındığını görünüyoruz ki 3500'ler 5000'ler konuşulur haldeydi. Onun da bu seçimlerin ardından ciddi anlamda bir yukarıya sıçraması beklenir halde. Toplam 3,5 trilyon dolarlık piyasadan da 2,5 trilyon dolara şu anda seviniyor hale geliyor olmamız önümüzde daha gideceğimiz, daha önce gitmiş olduğumuz bir yolun bize göstergelerini de kuvvetli bir şekilde önümüze çıkartıyor. Seçimin yani 5 Kasım'ın ardından bütün bu süreçler çok daha netleşecek, çok daha belirgin hale gelmeye başlayacak. Ancak bu hep Ocak ayından itibaren işte Bitcoin ETF'lerinin onaylanmasıydı, Fed'in faiz indirimiydi, Bitcoin'deki halving süreci, yarılanma sürecinin gündeme gelmesiydi. Artık hep en son konuştuğumuz noktaya gelmiş durumdayız. Amerika Birleşik Devletleri seçimleriyle birlikte de artık 2025'i konuşur hale gelmeye başlayacağız diyebiliriz sevgili Şafak Hanım.
Peki şimdi çok az bir vaktimiz kaldı. İçeride de önemli bir başlık 8 Kasım lisansları. Buna ilişkin de kısaca beklentinizi rica edebilir miyim?
Demin Ufuk Bey'in çok güzel özetlemiş olduğu süreçlerin içerisinde 8 Kasım'da önemli bir rol oynuyor bizim için lisanslama sürecinde. Burada ikinci, üçüncü düzenlemelerle özellikle SPK ve TÜBİTAK'ın baş rolde olduğu bir yapıda 2025'e biz de merhaba diyor olacağız. Her şeyin çok daha ayakları yere basan ve insanların güven süreci içerisinde gelişeceğini görüyor hale geleceğiz.
Evet.
Burada tekrar hatırlatmakta fayda var. Cevdet Yılmaz'ın açıklaması doğrultusunda da vergiler de en azından 2024 içerisinde yer almayacaktı. Bununla seneyi kapatıyor olacağız diyebiliriz.
Devrim Danyal, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, Blocker'da bize ayıran sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.